Ceyda'cığım.
Yelda teyzeciğim, geç geç otur. Yelda teyzeciğim, şu çiçeğin güzelliğine bir bakar mısın? Yapraklarının fraktallerine bir bak. Ben bu doğanın mükemmelliği karşısında kendimi çok çaresiz hissediyorum. Ya neredeyse ağlayacağım ben bu güzellik karşısında. Ben bunca zaman nasıl görememişim bu güzellikleri?
E, Ceyda'cığım sen iyi misin?
Çok iyiyim. Bambaşka biriyim. Bu sabah tak diye uyandım, bir anda değiştim ben. Ya sanki dün gece uyumadım da ta Hindistan'a kadar gittim. O Tibet'in dağlarında arındım da geldim. Ayrıca size çok sevineceğiniz bir haber vereyim. Eminim çok sevineceksiniz. Ben internetten biriyle tanıştım. Yarın buluşuyoruz.
Gitti gitti çocuğun kafa gitti. Canım, e, güzel kızım bak internetten biriyle mi tanışılırmış ayol?
E tanıştım tabii, ne var bugüne kadar tanışmadığım hataymış. Ya Yelda teyzeciğim, siz öyle geri kafalı falan demek istemiyorum ama biraz öyle gibi görünüyorsunuz yani. Ama bir görseniz mesajları, yani sabaha kadar mesajlaştık. Ya o kadar esprili, o kadar tatlı ki, bir de akıllı.
Canım benim, bak güzel kızım benim. Yani bak bu olmaz. Böyle bir şey olmaz. Olmaz Ceyda'cığım olmaz yani. Hayır adam seni güldürürken böbreğini möbreğini falan alır maazallah yani. Hayır bunun organ mafyası var. Yani beyaz kadın ticareti yapanı var ayol hepsi var.
Yelda teyzeciğim ne yaptınız? Yeşilçam'a falan gittiniz siz. Dönün buraya, oradan çevirin dönün gelin ya. Yok öyle bir şey, saçmalamayın.
Ay, ay hayatım yani sen cemiyetimizin böyle medarı iftarı bir kızsın yani. Ay ben yakıştıramadım. Ben yakıştıramadım Ceyda'cığım. Yok öyle bir şey olmaz. Olmaz kızım.
İşinize gelirse Yelda teyze. Artık böyleyim. Yeni Ceyda böyle. Şimdi cemiyet düşünsün, bana ne? Güzel çiçek, tatlı çiçek. İyi ki varsın be.
Feza, seninle acil bir şey konuşmam gerekiyor. Gel, gel. E, bana bak, e, Ceyda'nın randevularını hala sen mi tutuyorsun?
Evet, ben tutuyorum.
Hmm. Şimdi Ceyda yarın akşam bir adamla buluşacak. Ben senden o adamın adını bir de randevulaştıkları mekanın adını istiyorum.
Ama ben sadece işle alakalı randevularını tutuyorum.
Hadi ya.
Ceyda Hanım biriyle mi birlikte?
Ay maalesef.
Ya niye öyle diyorsunuz ki? Yani ben bunca zamandır tanıyorum Ceyda Hanım'ı. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ve onun adına çok mutluyum.
Ama, ama ben de sevinecektim de. Hayır Ceyda'nın kafası bu ara hiç yerinde değil yani. Ay internetten biriyle tanışmış ayol. Kim bilir neler gelecek başına.
Ya Yelda Hanım artık herkes böyle buluşuyor.
Ay Ay hayır öyle bir şey olamaz yani, olamaz. Her gün gazetelerde neler okuyoruz, haberlerde neler duyuyoruz bilmiyor musun Fezacığım yani? Ben bu kızı böyle bırakamam, bırakamam. Biz bu işi nasıl öğrenebiliriz?
Yani... Ceyda Hanım çok titiz, çok dakiktir. Böyle her şeyi tek tek not alır. Yani yarın kimle, nerede, ne zaman buluşacağını da kesin not almıştır.
Hadi o zaman hadi.
Anlamadım.
Ay neyi anlamıyorsun çocuğum? Şimdi sen bana bu adamın adını, soyadını, ismini, cismini, randevulaştıkları mekanın adını, bunların hepsini öğrenip bana söyleyeceksin, tamam mı? Ben şimdi eve gidiyorum, telefonunu bekliyorum senin, hadi.
Aman Yelda Hanım, yani özel hayat sonuçta. Doğru olur mu böyle bir şey?
Bir insanın iyiliği için bir şey yapılıyorsa o tabii ki de doğrudur yani. Ne yapsın? Ne yapsın bu çocuk şimdi Ceyda'yı kıtır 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 doğrasın mı yani? Bu mu doğru yani?
Ay yani siz şimdi böyle kıtır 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 deyince e, bilemedim ki ben.
Hadi çocuğum, hadi güzel kızım, hadi yaparsın sen yaparsın. Hadi ben senden hemen haber bekliyorum. Hadi, hadi, hadi bak.
O ne yapıyor orada ya?
Annem de bizim tarafa geçti ya. Şimdi o karanlık tarafta tek başına kaldı. Yazık.
Orada kafa gitti demek ki. Deli gibi bütün gün şirkette gülüyor bro.
Hadi ya.
Ha.
E bu kendini aşağı falan atmasın. Git bir bak.
Yok ya, o da kelepçelesin değil mi? Yok kardeşim. Hem bir de bu atar kendini gerçekten. Ben can kurtaran değilim brocum, kusura bakma.
Merhaba Ceyda.
Hava çok güzel değil mi?
Evet.
Mis. Bro, sen bu beni keser diye korkmuyor musun ya?
Abartma o kadar. Bak bir şey yokmuş. O şimdi yeni şeytanlıklar planlıyordur.
Aynen. Neyse, biz konumuzdan kopmayalım, meselemize odaklanalım.
Aha. O kadar odaklanacak bir şey yok aslında ya. O bir an benim boşluğuma geldi de o yüzden öyle oldu ama... Ama ne var bu listede, değil mi?
Hiçbir şey yok. Hadi bro.
Hadi. Kızlar.
Ha, ne oldu?
Şimdi Ayşe'cim, e, ben buna başta üstünkörü baktığım için anlamamıştım ama bu aslında çok haklı bir şey. Nasıl diyeyim, işte insan hakları evrensel beyannamesi gibi.
Ne gerek var böyle şakalara Kerem?
Yo, şaka yapmıyorum. Asıl şakayı bence siz yapıyorsunuz. Bu bence e, erkeklerin nefes alma özgürlüğünü açıklayan bir liste.
Volkan, sen de böyle mi düşünüyorsun?
Aynen, aynen ben de böyle düşünüyorum. Yani başka türlü nasıl düşünebilirim ki? Kölelik dediğin ben diyeyim beş yüz yıl, sen de bin yıl oldu biteli yani. Saçma.
Son sözünüz bu mu?
Elbette Ayşe'cim. Şimdi seviyoruz ediyoruz da o kadar da gerizekalı değiliz.
Süper bro, çok haklısın.
Ee, o Yeliz'e de söyleyin saçmalamasın artık. Hadi bro.
Aynen, konuşun Yeliz'le saçmalamasın.
Ne şimdi bu?
Ee, ben dönüp gelip <laughs> bu bir şakaydı falan diyecekler diye bekliyorum ama.
Aa! Aa!
Yakalanırsam biterim ben. Ay, nasıl yapacağım ki? Yapamayacağım galiba. Allah'ım yapamayacağım galiba. Yapamıyorum. Ay, burada mı?
Ne oldu? Korktun mu?
Yo. Niye korkayım ki?
Aferin. Aferin Feza. Korkma. Korkmayın benden. Kötü biri değilim ben. İyi biriyim.
Yok. Yok değilsiniz Ceyda Hanım. Değilsiniz.
Hmm. Sen şey yapsana. Bana iç giyim dosyalarını getir. Sen bana iç giyim dosyalarını getir. Ben hem çalışayım hem de biraz içim açılsın.
Getireyim. Hemen getireyim. Ben get getiriyorum. Getiriyorum.
Getir. Getir, getir.
Hadi. Bana yardım etmen gerek.
Ne demek sultanım? Emret.
Ceyda Hanım'ın randevu defterini Ceyda Hanım fark etmeden alman gerek.
Niye yapayım ya böyle bir şey?
Ne oldu lan? Artist, korktun mu?
Ne korkacağım lan artist. Ceyda Hanım oğlum bu sonuçta. Çaktırmadan nasıl alayım? Hem yakalanırsam ne olur biliyor musun?
Ne olur? Hayır ne olur yani? Ne olur ya? En fazla işten atılırsın, ne olur?
Az şey mi ulan?
Ya bırak. Mavi kafa, sen şu defteri tarif edebilir misin bana?
Böyle siyah, deri, çıt çıtlı. Üstünde de Ceyda Hanım'ın ismi yazıyor. Genelde hep çantasında tutuyor.
Hmm. Çantasında. Tamam, sen rahat ol. Beş dakikaya defter elinde. Hı.
Ulan resmen hırsızlık yapacağım. Neden diye sormak aklına gelmiyor mu lan?
Ne soracağım lan? Hem Feza istiyorsa onda bir kötü niyet yoktur. Değil mi? Mavi kafa. Hadi bakalım.
Allah Allah.
Erkut, Can Erkut. Söyle.
İyi misiniz?
Bomba gibiyim. İzmir bombası. Dışım yumuşacık. İçimde akışkan bir çikolata.
Bak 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 kesin yakalanacak bak. Yakalansın ilk seni ele verecek zaten tabii. Ee, zoru görünce.
Herkes sen değil.
Yani bir şey soracağım. Tiner'le falan bir işin olmadı değil mi? Ya ayıptır söylemesi, bizim parktaki müptezeller gibi bakıyorsun yani.
<laughs> İlahi Erkut. Ne yapıyorsun sen? Hayırdır? Ne yapıyorsun? Ne yaptın sanıyorsun?
Yakalandı, yakalandı. Gördün mü? Bak ben ne dedim sana, yakalandı.
Ay ben bayılacağım galiba.
<laughs> Ne yapıyorum?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ay, yakalandım mı ya?
Yakalandın tabii. Yakaladım. Yakalarım. Ya Erkut, ben seni fotoğrafçı yapmadım mı ya? Ya ben seni keşfetmedim mi? İçindeki yeteneği keşfetmedim mi? Ben, ben Ceyda, ha? Sen hala neden çaycılık yapıyorsun? Neden kahvelerimi sen getiriyorsun? Neden? Erkut.
Bu mu ya? Yani bu mu? Başka bir şey değil bu yani.
Evet. Başka ne olabilir ki?
Ha, iyiymiş. Şey ya aslında yani tam fotoğrafçı yaptığınız gibi olmadı beni. Çünkü ne yeni çaycı alındı ne başka fotoğrafçı alındı. E ben iki tarafın da işlerini hallediyorum. E gittim birkaç kere de kendimi hatırlattım. Kimse ilgilenmeyince ben de ne yapayım artık, işime devam ettim.
Aa, öyle mi oldu? Gerçekten çok özür dilerim. Bu işe hemen el koyuyorum hemen. Bu işe hemen el koyuyorum. Ve ilk önce maaşına da sıkı bir zam yapıyorum.
Zam mı? Harbi mi ya? Allah! Ulan bir taşla iki kuş oldu, çok güzel. <laughs> Vallahi Allah razı olsun ya Ceyda Hanım. Bak, yemin ederim siz bu şirketin her şeysiniz ha. Siz olmasanız var ya bu şirket batar batar. Bunlar beceremez. Vallahi billahi ya.
Erkut sus. Yoksa inanırım.
<laughs> Şey, bu kahve özel kahve. Yeni yaptım bunu. Bir tadına bakar mısınız nasıl olmuş? Beğenirsen hep bundan yapayım.
Hı.
Nasıl? Şey değil mi? Nasıl?
Aynı içimdeki akışkan çikolata gibi. Çok güzel.
<laughs> Harika. Ne güzel çikolata. Aksın ya aksın o. İyi o zaman. Görüşürüz. Allah razı olsun vallahi Ceyda Hanım. Ceyda'cığım. Hadi güle güle. <laughs> İşte bu kadar.
Ee, yakaladı ya seni.
Ne yakalanması lan? Bende o göz var mı oğlum? Baksana. Bırak yakalamayı. Maaşıma zam bile aldım. <laughs>
Ya sen... Sen benim kahramanımsın ya.
Kahramana bak. Teğmen.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?